Herkese merhaba, videoma kanalıma hoş geldiniz. Bugün de videomu mutfağımdan açıyorum arkadaşlar. Yine Cansu boğaz peşinde, hiç şaşırmazsınız zaten. Ben hep böyle boğazımı düşüneyim. <laughs> Arkadaşlar rejim falan yalan oldu yani. Bir dört kilo verdim, ondan sonra yemelere devam. Zaten çevremdekiler de senin kilo vermene ihtiyacın yok falan deyince ben o gazla devam. Size traliçe çakması yapacağım. Çakma traliçe başlıkta da öyle olabilir. Krema olmayan arkadaşlar. Bakalım kremasız da yapılıyor. Daha önceden denemiştim. Gayet güzel oldu. Evde anlık kremanız yoksa yapabileceğiniz bir tatlı. İsterseniz ben böyle bir hazırlık yaptım. Yumurtayı, şekeri koydum, çırpalım. Sonra burada da arkadaşlar e, karamelize yapacağımız için bir buçuk bardak e, şeker koydum. Bunu kısık ateşe koyacağım. Borcamımı da yıkadım bir kat. Çok altını, altını kısayım. Kısık ateşte arada bunu böyle bakacağım yani. Biliyorsunuz on beş tatil. Vallahi okul düzen demekmiş arkadaşlar, onu anladım. Düzen müzen hiçbir şey kalmadı. Geç saatte yatıp geç saatte kalkıyoruz. O yüzden de uzun zamandır videoda atamıyorum, sizinle buluşamıyorum. Anca kalk, zaten evi derle topla, yemek yap. Akşam oluyor arkadaşlar. Gerçekten erken kalkan, atalarımız boşuna dememiş, erken kalkan yol alır diye. Bugün erken kalktım, dedim bir video başlatalım. Uzun zamandır buluşmadık dedim. Bu arada sizinle güzel haberi paylaşacağım. Çok mutluyum. Ee, kanalımız para kazanmaya açıldı. O yüzden artık bundan sonraki videolarımız, yani emeğimizin karşılığını alacağız inşallah. Bundan sonra para kazanmaya videolarımız açıldı. Uzun zamandır bunu da bekliyorduk. Böyle dört bin saati çok şükür elhamdülillah doldurduk. Sizlerin sayenizde. Şimdi e, kekimizi yapmaya başlayalım. Kek deyip de ayıp olur ama buna sade kek denmez arkadaşlar. Bu arada aşağıda da Yekta var. Yekta, ayağımın altından çık oğlum. Çocukları odalarına gitmesi için rüşvet veriyorum arkadaşlar. Yoksa video çektirmiyorlar bana. Dur, tepsi de vereyim size. Dökmeden, saçmadan böyle. Yoksa arka planda Yekta'nın sesini sürekli duyacaksınız arkadaşlar. Hadi git bakalım. Dökmeden, saçmadan için. Ay için diyorum, yiyin artık çocuklarım. Borcamımı göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunu da annem hediye etti bu arada. YouTube'da çekim yaparken daha şeffaf hamurlar hazırlamam için.
We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness.
Şöyle göstermek istiyorum. Bembeyaz oldu. Köpük köpük. Şimdi bir bardaktan eksik, bir parmak eksik sıvı yağını koyacağım arkadaşlar.
Süt de koyalım. Arada bunu böyle başlamış erimeye arkadaşlarım. Hava da çok güzel. E, kapıyı açmıştım ama çocukların sesi geliyordu. Böyle yani yazdan kalma bir hava var. Şöyle bir bardak da sütümüzü koyalım. Borcam tatlısı yapıyoruz arkadaşlar. Hatta şu az bir şey süt kaldı, onu da koyalım. Kabartma tozunu, vanilyasını aklımdayken koyayım. Sizinle bir kere daha video çekmiştim böyle. Neyi unutmuştum ya? Tepsiyi yağlamayı unuttum bir kere. Bir keresinde de kabartma tozunu unuttum böyle çekerken. Arada ışık şeyi oluyor. Ben anlamıyorum bu telefonumu. Yekta'ya gönderdik ama yine geldi.
Anne. Bak o atı diyor.
Açamadınız mı? Çocuklarım açamamış ki. Ver anneciğim. Bayağı da.
Zeka olduğu için de yine açamadım.
Hadi gidin.
Elini yapış yapış.
Bu arada günlerden Perşembe arkadaşlar. Sizinle bu videoyu hemen paylaşmak istiyorum. Bu akşam da annemlere gideceğiz inşallah. Ee, Perşembe burada sosyete pazarı kuruluyor. Bir kere de onun çekimini yapmak istiyorum sosyeteye gidip. Daha çok kumaş falan oluyor da. Ee, pazar olduğu için Allah yakıyorduk az daha ya. Bunun altını ben ne ara açtım? Çok yakarsak bu arada arkadaşlar tadı acımsı olur. Altını açmışım kısayım derken. Az daha yanıyordu vallahi. Güzel bir şey olsun. Anneanneme bal şifa olsun. Perşembe pazarı var. O yüzden e, balık falan geliyor arkadaşlar. Eşime dedim eğer balık olursa balık yaparız dedi. Bakacak işte saat dörtte işten gelecek. dörtten sonra gidip bakacak. Ona göre eğer balık yoksa da lahmacun yapacağız inşallah. Niyetlerimiz öyle. Aslında balık hiç niyetimizde yoktu da Burak bu sabah balık istedi bizden. Burak da olmasa balık yiyeceğimiz yok yani. <laughs> Burak bizi sağlıklı beslenmeye şey yapıyor. Un kabıma da koymadım unumu böyle. Eşim diyor köydeki yediğim mezgitin tadı damağımda kaldı diyor. Hafif balık ya. E, hamsi gibi bunaltmıyor insan arkadaşlar. Yani bir buçuk bardak da un koyalım böyle kaldırır.
Şuna canım sıkıldı arkadaşlar. Birazcık görüyor musunuz? Hemencecik şey olmuş ya. Gözetimin altındaydı ama bir şey olmaz Allah'ın izniyle. Böyle arkadaşlar çırpayım bunu. Borcama koyalım. Bu arada Instagram'da karşıma sürekli şey geliyor. E, portakallı, üst kısmı portakallı olan tatlı geliyor. Onu da yapmak istiyorum sizinle, denemek istiyorum. Evde de portakal vardı ama ne bileyim portakalı soyayım edeyim falan üşendim açıkçası. Bugün niyetliyim bu arada. Allah bütün herkesin tuttuğu oruçlarını kabul etsin arkadaşlar. Elimizden geldiğince üç aylarda bol bol oruç tutalım. Şöyle. Çakma traliçe dediğim burada. Burada normalde tereyağlı şey koyardık. Ne denilir? Krema koyardık. Şimdi ben birazcık bu şeker çözüldükten sonra sütle e, nişastayı karıştıracağım. Kıvam vereceğim.
Bitti.
Bitirdiniz mi paşalarım?
Evet. Ben
Tamam, afiyet olsun. Gelmeyin buraya, bak kokluyor.
Ne kokuyor?
Vallahi magma gibi şey yapıyor. Şimdi kekimiz oldu arkadaşlar.
Ben su ister.
Bunu da bir kat kurulayalım böyle.
Ben su ister.
Tamam anneciğim. Yağlı kağıt koydum. Niye yağlayayım ki? Yağlı kağıdı dökelim böyle. Güzel ipeksi bir kıvamı oldu kekimizin. Allah'ım utandırmasın. Tamamdır. Spatulam yok işte arkadaşlar ya. Böyle sıyırmak için spatula gerekli bana. Şimdi birazcık şöyle yapalım. Her yere eşit gelsin. Fırını da açmadım ama şöyle yüz elli, yüz yetmiş derece fan, fanlı da pişireceğim arkadaşlar ya. Bismillah. Allah'ım sen beni utandırma ya Rabbim. Hı? Öyle işte arkadaşlar. Yani üstüme de <laughs> üstüme de sıçratmışım. Kekimizi fırına sürdük. Ee, karamel sosumuz da oluyor arkadaşlar. Şimdi krem şantimizi çırpalım. Şeker eridi. Şimdi burada da bir bardak sütle nişasta var. İki buçuk bardak. Tam karıştırmamışım tabii. Biraz da döktük. Sizin görüş mesafenize girmedi döktüğüm an. Böyle. Nişasta da kıvam versin diye kremanın görevini alacak.
Kekim de pişiyor. Yavaş gene şöyle karamel sosumuzu yaptık Allah'ın izniyle. Kıvam alacak diye umut ediyorum. Biraz da dibinde kalmış tabi. Altında kıstım. Açayım altını. Eşim bu tatlıyı çok seviyor. Genelde de ben hiç kremasız yapıyorum arkadaşlar. Bir kere treliçe yaptım. Ee, ilk treliçeyi orijinaline uygun yaptım. Daha sonra bunu görünce bu hoşuma gitti. Hani sürekli de krema evde bulunmadığı için aklıma geldikçe yapabiliyorum arkadaşlar. İki buçuk bardak nişasta bakalım yeterli gelecek mi? Bu üst kremasını da ben şu an kendim kafama göre yaptım. Yani bir ölçüye uymadım. Şekeri bir buçuk. Bayağı biraz fazla e, krema seviyorum. Böyle üstüne koklatılmış gibi sevmiyorum arkadaşlar. Normalde az koyuyorlar üst karamel sosunu. Benimki biraz fazla olacak gördüğünüz gibi. Şu büyüğü alayım dağılmadan. Öyle. Yani kıvam da alıyor. Çırpıcım vardı ama kirletmeyeyim şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir kıvam aldı. Bu soğuyunca da daha çok şey olur. Rengi de güzel oldu. Yandı diye üzüldüm ama yanmamış, kurtarmışız. Fark etmeseydim yanacaktı ama arkadaşlar. Oo, göz gözle yapıyor. Kapat altını Cansu. Bu işi biliyorsun. <laughs> Kendimi döveyim şurada. Arkada da Yekta ile Burak her zamanki gibi bir bağırma çağırma sesleri. Oh, şimdi ben bunu bir kaba alırım. Soğar. Öyle arkadaşlar. Kıvamını göstereyim size. Çok güzel oldu. Şimdi krem şantimizi çırpalım. Kekimiz de bayağı bir pişmeye dönmüş. Ee, dediğim gibi uyuyor bunlar. Geçen de bunun diğerinin e, şeyi bozulmuştu. Ben de bunları atmamıştım ne hikmetse. Bir önceki blender arkadaşlar, evlendiğimden beri bu üçüncü blenderım. Bu birazcık iyi çıktı. Fakir MasterChef diye. Sürekli de elimde olduğu için kirletmişim. Yani bu iyi çıktı. Bunu uzun zamandır kullanıyorum arkadaşlar. Fakir'in MasterChef'miş. Böyle krem şey, krem şantimizi çırpalım.
Her şeyim hazır artık. Kekin soğuması kaldı. Her şeyim hazır. Aslında üşenmeyeceksiniz arkadaşlar. Aklınıza koyduğunuz şeyi hemen yapacaksınız. Malzeme varsa üşenmeye gerek yok. Hemencecik pratik gördüğünüz keki yaptık bir hamlede. Karamelini yaptık. Krem şantisini çırptık. Bir, bir birleştirmelik işi kaldı yani. Boğaz oldu mu ben hiç üşenmiyorum açıkçası. <laughs> Yeme deyince Cansu üşenmiyor. Bu arada işte on beş tatilde aşırı temizlik de yapamadım. Yani geç saatte kalktığım için. Şimdi çocuk e, okullar başlayınca artık derin temizlikler başlayacak. Dün bir mutfak halımı yıkadım. Hemencecik kurudu arkadaşlar. İnce halı olduğu için böyle açık renk kullandığım için mutfakta sıkıntıları oluyor. İlla ki dökülme, saçılma, böyle bir şeyler dökülüyor. O yüzden sürekli yıkıyorum. Bu da zaten oldu. Bir borcam dolusu şey oldu ya. Annem arıyor beni bu arada. Annem aradı dedim ya arkadaşlar. Sündüs yengem vefat etmiş. Vefat haberini aldık. Vallahi bu arada geçen Aralık ayında dayımı kaybettik. Şimdi de Sündüs yengemi kaybettik. Annemin amcasının gelini arkadaşlar bu arada. Videolarımda da vardı. Gerçekten bu kanser öyle bir illet ki Allah kahretsin. Bütün planlar iptal oldu. Annem, anneannem ağlamakla. Allah dayanma gücü versin çoluğuna çocuğuna. Ağır diye haberi vardı zaten. Öyle bekliyorlar doktorlar, hazırlıklı olun falan diyordu. Allah dayanma gücü versin ailesine. Gerçekten. Eşim şimdi birazdan köye çıkartacak anneannemleri. Orada onların zaten anneannemlerin evinde yine cenaze olur. Eski evleri Sündüs yengeleri. İşte. Allah dayanma gücü versin ailesine. Zor arkadaşlar bu. Gerçekten kanser herkes kimi kimin haberini alıyorsam kanser ya. Ne diyeyim, diyecek bir şey laf bulamadım var ya. Üzüntüden. Geçen Aralık ayında dayımı kaybetmiştik biliyorsunuz arkadaşlar. Onda bir şeyde dayımın cenazesine gelmişti hatta Sündüs yenge. Böyle sabaha kadar sabahlamış, anneanneme moral destek vermişti. Sonra cenazeden sonra daha da kötüye gitti. Zaten bu kanser illeti bir kere bulaştı mı seni bırakmıyor, Allah kahretsin, Allah yok etsin. İşte sebep ama arkadaşlar bilmiyorum ya.
Bütün moralim gitti valla. Ölüm olunca işin ucunda. Çocuklar da kavga ediyor. Kekimi de fırından çıkardım arkadaşlar. Videomu dedim devam ettireyim. Uzun süredir de sizinle buluşmadığımız için bu videomu her ne şekilde olsa tamamlayacağım arkadaşlar. Böyle. Şimdi borcamıma aktaracağım. Ama elim ayağım tutmuyor ha. Krem şantisini de böyle koydum arkadaşlar. Modum düştü. Yani bu videoyu da sizinle tamamlamak istiyorum. Bu da burada soğuyacak. En sona birleştireceğim arkadaşlar. Son halini gösteririm size. İkindi ezanı okunuyor. Arkadaşlar eşim gelince annemleri köye çıkaracaktı işte, cenaze köyde dedik ya. Şimdi bir haber geldi. Annem aradı, işte kalp masajı yapılmış, hayata geri döndürülmüş diye. Herhalde e, evden hani eve haber verildi. Hani annemi kaybettik diye. Daha sonra işte doktorlar müdahale ettikten sonra kalbi atmaya başlamış işte. Yani bilmiyorum ama işte bu şekilde de ne kadar şey olur. Böyle başladık kaldık yani. Üzülsek mi sevinsek mi anlayamadık. Hayata geri döndürülmüş hastamız. Ben de oruçlu olduğum için e, yemek hazırladım arkadaşlar. Hani e, pilav falan yapayım dedim. Yanına bir şeyler, dünden patates kavurmam vardı, salata falan. Allah ne verdiyse yeriz dedim. Öyle yemek derdine düşmüştüm. Hani durmuyor orada. E, dayımın cenazesinde de durmadılar. Ben şöyle bir düşününce dayımın cenazesinde e, Aralık ayı demişim. Ocak ayında kaybetmiştik dayımı. Kafam hep geldi gitti vallahi. İşte yemeklerim pişiyor. Zaten bir saat kaldı ezanın okunmasına da. Öyle bakalım. Annemler de köye çıkacaktı ama sonra şey yaptılar. <sighs> Çok değişik bir gün içindeyiz Allah'ım. Hayırlara vesile olsun inşallah. Arkadaşlar iftar yemeğimi de hazırlıyorum. Burada pilavım var. Burada patates kavurmam var. Dün yapmıştım bunu. Burada tarhana çorbam var. Şöyle göstereyim. Güzel. Burada da böyle pilavın yanına döner var. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.